Söyleyeyim mi? Blackpink B T S'i B T S'le ilgileniyor. Blackpink sana sesleniyorum. B T S'ten uzak dur. Hani şu Boombayah'daki, K-Tistan'daki Türkçesini söylüyorum. Blackpink sizin sahanıza girdi ya. Girdi diye bir cümleniz var ya. Bari B T S'ininkine girmeyin. K-pop'un, ay K-pop diyorum. EXO'nunkine girin. Twice'ınkine girin. I C'ye. Seventeen on yedi. Big Bang. Onlara girin ya. B T S'e niye? Şu an sinirimden gerçekten boğacağım kendileri. Boğacağım.